Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için bir birlikte güzel videolar hazırladık. Güzeller güzeli Elçin Sangı ve yakışıklı oyuncu Barış Arkaç'tan yepyeni ve güzel kraliğimi sizler için topladık. Elçin Sangı ve Barış Arduç kiralık aşk dizisinde başrolarda ünlü ve dilini karakterlerine hayat vermişler sizler için onların en güzel ve en özel fotolarını hazırladık. Bu videoların devamını gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Videolarımızı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Herkese teşekkür ederiz. İyi günler.